Hepinize merhaba arkadaşlar. Ercan Oyun'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar dediğimizde oyunlar nasıl ücretsiz oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. İşte oynanır derken yüklenirden bahsediyorum. Ya ben şundan bir çıkayım ya. Çık çık çık. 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 Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi ücretlilerden istediğiniz bir oyun varsa mesela diyelim ne diyelim GTA San Andreas istiyorsunuz, GTA Vice istiyorsunuz, Predators'u istiyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Aptoide'ye yazıyorsunuz. Ha, ben onu nasıl yükleneceğini göstermedim daha. Arkadaşlar Google'a yazıyorsunuz. Hadi açıl. Google'a şöyle bir şey yazıyorsunuz. Aptoide yazıyorsunuz. Sonra Aptoide indir Android için bilmem ne bilmem ne diyor. Ona tıklıyorsunuz. Koha istediğinizi diyebilirsiniz. Ya com ya da internet diyebilirsiniz. Yarın Games gelebilir. Onu söyleyeyim. Ama işte bağlı. Buradan basıyorsunuz. Onu size indiriyor. Sonra ben de yüklü olduğu için şey nasıl bir sıkıntı hemen onu bir size göstereyim. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Geliştirici giriyorsunuz yani. Burada ne diyordu lan? Arkadaşlar burada neye giriyorduk oğlum ha? Güvenlik mi? Değil. Cihaz hakkında mı ne? Heh. Güvenliğe giriyorsunuz. Bilinmeyen kaynakları açıyorsunuz. Bilinmeyen kaynakları açıyorsunuz. Sonra Aptoide'ye giriyorsunuz. Şuradaki şey neydi onun adı ya? Hocam açıcı bir şey var yani, ona giriyorsunuz. Sonra istediğiniz oyunun ismini yazıyorsunuz. Ama yoksa diğer mağazalarda diyorsunuz, com diyorsunuz. Orada bunu inşallah basıyorsunuz, o kadar. Arkadaşlar ben fazla gösteremeyeceğim zaten boğazıma şu anda yani şey oluyor, boğazlarım şiş. Yutmak falan benim için çok zor. Zaten bugün de cuma.
Neyse arkadaşlar, videomun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.